Ateş böceği misali ışık olur kadın, geceye ve hayata.
Kızım tamam, korkma, buradayım ben.
Anne olur, bereket olur, şifa olur.
Alo, annem.
Kuzum nasıl geçti yavrum imtihanın?
Senin dualarına çok iyi geçti annem.
Annesinin güzeli.
Bu sene hasat bereketli. Çok şükür.
Operasyon başarıyla gerçekleşti. Endişelenecek hiçbir şey yok.
Rabia, antrenman çoktan bitti. Hadi sen de git dinlen.
Tamam hocam.
Kadın gelecek olur inançla. Aydınlatır çağı ışığıyla.
Buralar bitmiş, tamam. Ama yarına kadar üst katın panellerinin de bitmiş olması lazım.
Bu buluş kanser hastalarına umut olacak.
Aziz milletimizin değerli vekilleri, kadim medeniyetimizin cesur kadınları ülkemizde her zaman öncü olmuştur. Bizleri bugünlere ulaştıran Rabbimize şükürler olsun.
Sen vatanımızı, milletimizi koru, kardeşliğimizi daim eyle.
Aramıza hainlik, kalleşlik sokmak isteyenlere fırsat verme.
Allah'ım, hayatımız boyunca ayaklarımızı doğruluk üzerine sabit kıl.
Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.
Sayın yolcularımız, geleceğin Türkiye'si için uçuşa hazırız.
Şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu. Sizin bahçenizde büyüyecek imanın güneş yüzlü çocuğu.
Kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.